Mucizevi bir yolculuğa hazır mısınız? Mucizenin zuhuru, nur enerjisi, ilahi esmalar ve manevi renklerin aşk iklimi. Bismillah. Aziz kardeşlerim, Mucize kitabını okuyan kişilerin ve okunan ortamların manevi atmosferi, ilahi bir nur enerjisiyle dolup taşar. Bu nur, Cenab-ı Allah'ın aşkıyla yaratılan nuru Muhammed'inin, aleyhisselam, bir yansımasıdır. Şimdi, kitabı okumanın oluşturacağı nur enerjisini, zuhur eden esmaları ve renklerin manevi boyutlarını detaylandırarak açıklıyorum. 1. Ortaya çıkan nur enerjisinin boyutları. A. Kalpte oluşan nur enerjisi. Kalbin parlaması. Mucize kitabını okuyan kişinin kalbinde manevi bir ışık doğar. Bu nur, kişinin ruhunda sükunet ve huzur oluşturur. Hazreti Peygamberimiz aleyhisselamın sevgisi kalbe yerleştiğinde, o kalp ilahi bir enerjiyle dolup taşar. Zikirle artan enerji. Kitaptaki övgülerin ve metiyelerin okunması sırasında, salavatların ve peygamber sevgisinin etkisiyle kişinin manevi hali yükselir ve enerji seviyesi artar. B. Ortamda oluşan nur enerjisi. Cenab-ı Allah'ın rahmeti iner. Efendimiz'i, aleyhisselam, öven bir ortam, ilahi rahmetin ve meleki enerjinin aktığı bir hale dönüşür. Melekler, salavatların yükseldiği yerlere iner ve orayı nurla doldurur. Zaman ve mekanın saflaşması. Kitap okunan ortam, manevi bir mescide dönüşür. Hazreti Peygamber Efendimizin, aleyhisselam, mübarek adı anıldıkça, o mekanda ilahi bir saflık ve koruma oluşur. C. Enerjinin boyutları. Genişleme. Kitabın okunmasıyla yayılan nur, okuyan kişinin çevresini de etkiler. Bu enerji, sevgi, huzur ve barış yayar. Ruhsal ve fiziksel dengelenme. Bu nur enerjisi, hem ruhsal hem de fiziksel iyileşmeyi destekler. Negatif düşünceler azalır. Kişi daha dengeli ve huzurlu hisseder. 2. Ortaya çıkan esmalar. Kardeşlerim, Mucize kitabı okunduğunda, Cenab-ı Allah'ın çeşitli esmaları tecelli eder. Bu esmaların her biri, nur enerjisinin farklı bir boyutunu ve etkisini yansıtır. 1. Ya Nur. Cenab-ı Allah'ın nur sıfatı, kitabın her kelimesinde tecelli eder. Bu esma, okuyanın ruhunu ve kalbini aydınlatır. Etkisi, karanlık düşünceleri ve manevi sıkıntıları yok eder. Kalbi huzurla doldurur. 2. Ya Rahman. Rahman esması, Cenab-ı Allah'ın sonsuz merhametini ve şefkatini gösterir. Hazreti Peygamberimize, aleyhisselam, olan sevgiyle birleşerek okuyan kişiyi rahmetle kuşatır. Etkisi, zor anlarda ilahi bir teselli verir ve kişinin iç huzurunu artırır. 3. Ya Habib. Hazreti Peygamberimizin, aleyhisselam, Habibullah, Cenab-ı Allah'ın sevgilisi sıfatı, kitabın her satırında hissedilir. Bu esma, sevgi ve muhabbeti artırır. Etkisi, kalpleri birleştirir, aile içi huzuru artırır.
Dördüncü Ya Selam. Kitabı okuyan kişinin kalbine ve çevresine ilahi bir huzur ve selamet yayılır. Etkisi: korku ve endişeleri giderir, sükunet verir. B. Diğer zuhur eden esmalar. Ya Hadi, manevi rehberlik için. Ya Latif, incelik ve zarafet kazandırır. Ya Vedud, sevgi ve şefkati artırır.
3.
Zuhur eden manevi renkler. Her bir renk, nur enerjisinin bir tezahürü ve Cenab-ı Allah'ın bir sıfatının sembolüdür. Kitabın okunması sırasında şu manevi renkler ortaya çıkar. A. Beyaz, nurun rengi. Anlamı: saflık, arınma ve Cenab-ı Allah'ın nur sıfatını yansıtır. Etkisi: kalbi temizler ve okuyucuyu manevi saflığa ulaştırır. B. Yeşil, rahmetin ve cennetin rengi. Anlamı: Hazreti Peygamber Efendimizin, aleyhisselam, sevgisiyle dolu bir ümmetin rengidir. Etkisi: huzur ve umut verir. Ruhsal dinginliği artırır. C. Altın sarısı, ilahi kudretin rengi. Anlamı: Cenab-ı Allah'ın azameti ve kainattaki düzeni sembolize eder. Etkisi: ruhsal enerji yükselir ve kişi Cenab-ı Allah'a olan teslimiyetini artırır. D. Kırmızı, aşk ve sevginin rengi. Anlamı: Hazreti Peygamber Efendimiz'e, aleyhisselam, duyulan ilahi aşkın rengidir. Etkisi: kişiyi Cenab-ı Allah ve Resulullah aleyhisselam sevgisiyle coşturur. İlahi aşkı artırır. E. Mavi, huzur ve teslimiyetin rengi. Anlamı: Cenab-ı Allah'a teslimiyet ve manevi huzur. Etkisi: negatif düşünceleri yok eder. Okuyucuyu sükunet içinde bırakır. 4. Nur enerjisinin ve zuhur eden renklerin etkisi. Birinci kişisel etki: ruh huzuru, Cenab-ı Allah'a yakınlık ve kalpteki ağır yüklerin hafiflemesi. İkinci aile ve çevre. Kitap okunan ortamda sevgi, huzur ve birlik oluşur. Aile bireyleri arasındaki ilişkiler düzelir. Üçüncü toplum üzerindeki etki. Kitabı okuyan bireyler, topluma nur ve rahmet taşır. Bu kişiler, çevrelerine barış ve iyilik yayar. Sonuç olarak kardeşlerim, ey aziz, Mucize kitabının nur enerjisi okuyucuyu ve okunduğu ortamı dönüştürür. Bu nur, Cenabı Allah'ın esmalarını, rahmetini ve sevgisini taşır. Renkler, manevi alemin izlerini taşır. Kalbe şifa, ruha huzur getirir. Bu kitap, bir kişinin dünyada ve ahirette saadet bulması için bir anahtardır.